Müge Anlı'nın sevilen avukatı Rahmi Özkan'ın ablası hayatını kaybetti. Uzun yıllardır Müge Anlı'nın ekibinde yer alan avukat Rahmi Özkan'ın ablası hayatını kaybetti. Yayına dakikalar kala acı haberi aldıklarını söyleyen Anlı, Allah rahmet eylesin. Bir süredir hastanede tedavi görüyordu, dedi. A T V ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programının sevilen avukatı Rahmi Özkan'ın bir süredir hastanede tedavi gören ablası Melahat Güney, yaşamını yitirdi. Canlı yayına çıkmadan önce acı haberi aldıklarını söyleyen Müge Anlı ise, az önce aldığımız bir haberle sarsıldık hem de bu kez kendi içimizden. Rahmi Bey az önce stüdyodan gitmek zorunda kaldı çünkü ablası Melahat Güney'i kaybettiğini öğrendi. Ben Allah'tan rahmet diliyorum ve yakınlarına sabırlar diliyorum. Zor şeyler, biz de sarsıldık tabii ki. Bir süredir de hastanede tedavi görüyordu, dedi. Rahmi Özkan kimdir? Hüseyin Rahmi Özkan, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde dünyaya geldi. İlkokul ve ortaokul eğitimini doğduğu şehirde tamamladıktan sonra, lise eğitimi için Diyarbakır Ziya Gökalp Lisesi'ne gitti. bin dokuz yüz elli sekiz yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandı ve İstanbul'a geldi. Fakültedeyken talebe derneklerinde gösterdiği sosyal çalışmalar nedeniyle üniversitelerin üst teşekkülü olan Rahmi Özkan, Milli Türk Talebe Birliği Genel Kurulu'na Hukuk Fakültesi delegesi olarak iştirak etti. Önce Milli Türk Talebe Birliği Genel Kurul Başkanlığı'na, daha sonra da Milli Türk Talebe Birliği İstanbul İcra Konseyi Başkanlığı'na bin dokuz yüz altmış bir yılında seçildi ve bu görevini bin dokuz yüz altmış üç yılına kadar devam ettirdi. bin dokuz yüz altmış üç ila bin dokuz yüz altmış beş arasında askerlik görevini yedek subay olarak yaptı. bin dokuz yüz altmış altı yılında hukuk fakültesinde derslerine dönerek bin dokuz yüz altmış dokuz Şubat'ında mezun olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş yılında yazıhanesini açarak İstanbul Barosu'na kayıtlı serbest avukatlık yapmaya başladı. Yıllar önce Haluk Bilginer ve Cem Kurtoğlu'nun sunduğu Sıcağı Sıcağına programına konuk olarak katılan Rahmi Özkan, Serap Ezgün'ün programında danışman olarak görev yaptı. Müge Anlı'nın televizyonda sunduğu Tatlı Sert isimli bir programının avukatlığını üstleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.